Şey oldu karnım acıktı yani biraz. O yüzden şey ettim yani.
Hepsini açacağım.
Baba sana diyorum. Baba hey karnım acıktı benim diyorum. Dolapta yok mu şöyle balık malık bir şey çıkarsan da yesek. Alo bey amca uyan.
Bak sen şu kerataya nasıl da kendini sevdirmeye çalışıyor.
Oho bu insanlara laf anlatmak ne kadar zor ya. Alo.
Oy anam. Oy çok yoruldum. Oğlum alın şu elimdekileri. Ey hadi bakalım miskin yardım et kardeşine.
Kim? Ben mi? Yok artık daha neler.
Gerek yok sahip gelmesin. Anca otursun o tembel herif.
Ee, aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra deneyin. Hı. Hey Bobby dışarı gel de oynayalım.
Tamam bekle geliyorum. Ay, ama şuradan bir türlü dışarı çıkamadım.
<laughs> Çok komik görünüyorsun. Oy düştüm. Ay, çok komik görünüyorsun. Ay, popon kaldı orada dur yardım edeyim sana.
Ay, galiba popom sıkıştı. E, çıkmıyor. Ay.
Tamam dur dur şimdi şu ayağını önce bir kaldırman lazım.
E, tamam.
Ayağını kaldırırsan galiba olacak bu iş.
Kaldım ben burada.
Ay, o neydi ya? Pırt mı yaptın sen? Ha, işe yaradı işe yaradı.
Hey, yaşasın. Hey, rahatladım.
Ama çok fena koktu söyleyeyim.
Aha harika kar yağmış bayılırım kara. Şuradan atlayayım bari.
Minnoş.
Hop anam. Sahip sahip kurtar beni. Kafama çığ düştü.
Seni şapşal hayvan.
Ah.
Ay, ay, acaba bunlardan hangisi benim hediyem? E, sahip nereye koymuş olabilir? Uh-oh.
Ben yapmadım, ben yapmadım.
Ya şunun içinden çıkar mısın? Birazcık da ben oynayayım.
Oy, ne oluyor ya? Kızak kayacaktım ben bununla.
Ney? Sen şöyle kenara çekil de kızak nasıl kayılırmış sana göstereyim. Bak şimdi sahip sen de bak. Şimdi öncelikle kızağa biniyoruz ve... Allah! Uy! Anam! Uy! Anam! Uy!
Çok değişik bir tarz. Beğendim.